Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Aralık ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerinin niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, bir kişinin sizi gerçekten izlediğini görüyorum. Bakın burada, tam kenarda. Bu kişiyle sıkıntınız var. Ayrıldığınız eşiniz ya da ayrıldığınız sevgiliniz olabilir. Kesinlikle burada iletişim yok ama bu insan sizi çok merak ediyor, çok gözlemliyor. Bir şekilde bu Aralık ayında da bir cesarete gelip iletişime geçmek isteyebilir. Evet, ayrılıkla alakalı e, görüşmeler olacak gözüküyor. Yani bir sıkıntı yaşanabilir. Daha sonrasında bu Aralık ayında da bu insan bir cesarete gelip e, bunu düzeltmek isteyecek. Çok net çıkıyor. Sevdiğiniz kişilerle bir araya çok sık geleceksiniz. Bunlar arkadaşlarınız, yakınlarınız ama sizin değer verdikleriniz olarak görünüyor. Çok bir arada olacaksınız arkadaşlar. Aktif olacaksınız. Sosyal anlamda da çok aktif olacaksınız. Yeni bir arkadaş da edinebilirsiniz bu dönemde. Belki iş yerinde çalıştığınız ortama yeni bir arkadaş gelecek ya da siz yeni bir işe gireceksiniz. Yani burada e, hayatınıza sosyal anlamda e, çalışmıyorsanız da yeni bir insan girecek arkadaşlar. Yani bir e, size iyi gelecek ama bu kişi. Evet, çeşme çıkmış. Çeşmenin ağzı açık arkadaşlar. Yani buradan bunun anlamı şu: bolluk, bereket. Yani bu Aralık ayında maddi anlamda çok güzel gelir elde edeceksiniz ya da elinize kısmetler geçecek, ufak ufak paralar geçecek. Bunları değerlendireceksiniz. Ee, ve fırsat ayı olarak görünüyor. Sakın e, fırsatları kaçırmayın arkadaşlar. Kafanıza yatan, içinize sinen ne varsa bu dönemde yapmanızı istiyorum. Hayırlı e, süreciniz çünkü bu süreç. Ve bir para mevzunuz var. Bir para e, elinizden çıkacak. Bakın bir yere bir para elinizden çıkacak ama bu paranın e, çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bir işinizi halletmek için ve önünüzü açacak yani. Neyse bir işi hallediyorsunuz. Bekleme enerjiniz var. Beklediğiniz neyse çok çabuk, hızlı bir şekilde olacak. Bu bir e, olmasını istediğiniz bir konu olabilir, bir başvuru olabilir, bir sonuç beklediğiniz bir durum olabilir. Kesinlikle beklentiniz çok güzel ve önü çok açık, hızlı gelişme olarak görünüyor.
Evet, yüreğiniz daha bir huzurlu. Yani evet, sıkıntılarınız var. Şu anki anlık enerjilerde gerçekten sıkıntı çekenlerinizi görüyorum. Hissediyorum da. Ama bu Aralık ayında daha bir ferah olacaksınız. Daha böyle bir önünüzü göreceksiniz. Biraz sağlık konularına dikkat etmenizi istiyorum. Ee, kuru öksürük çok olabilir. Kiminizde vücut ağrıları, halsizlik, yorgunluk, isteksizlik olabilir. Üşütmeyle alakalı çok sık sorun yaşayanlarınızı görüyorum. Tekrarlayacak arkadaşlar. O yüzden kendinize dikkat etmenizi istiyorum. Ve e, bir bayan çıktı burada. Bu bayanın ayak ağrısı çektiğini, bacak ya da ayak ağrısı çektiğini ya da kilodan dolayı problemler yaşadığını görüyorum. Bu kişinin biraz dikkat etmesi gereken durumları var. Ya aile büyüğünüz ya da artık kimisi arkadaşlar, bu bayanın biraz dikkat etmesi gerekiyor bazı şeylere. Ayak, böyle bacak, ayak ağrılarını çektiğini görüyorum. Yani bir diyet e, uygulaması mı gerekiyor? Artık bir sıkıntı var burada ama bunu e, dikkat ederse yapacak. Sağlığı için ya da bu önerildi. Bilmiyorum arkadaşlar, böyle göründü. Evet, e, bir e, kalabalık ortama gireceksiniz. Bu düğün gibi böyle bir eğlence ortamı da olabilir arkadaşlar. Kiminize göre düğün de olabilir. Hani böyle çalgılı, müzikli, eğlenceli yerlerde birkaç ayrı ayrı kalabalıklarda olacaksınız. Ayrıyetten iş beklentiniz var. Boştaysanız ya da iş değişimi düşünüyorsanız bakın olacak bunlar arkadaşlar. Fakat e, çok iyi düşünmenizi istiyorum. Bir anda karar verirseniz pişman olursunuz. Çok iyi düşündüyseniz, ayrılmak istiyorsanız olan işinizden öyle ayrılın. Ama bir anda karar verip özellikle de birisi için, birisiyle sıkıntı yaşıyorsanız bundan dolayı ayrılmayın sakın. Sonrasında pişman olursunuz. Kariyerde yükselme e, ya da bununla alakalı bir şeyler duyacaksınız. Terfi konularınız var. Bunlar da sizin istediğiniz gibi gelişecek. Ve mesafeli bir yolda sevdiğiniz mi var? Ya da sevdiğiniz insan burada mı arkadaşlar? İletişim olacak. Sıkıntınız varsa, görüşemiyorsanız iletişim olacak ve burada arkadaşlar böyle devlet dairesi çıkıyor. Burayla bir işiniz olabilir. Bir e, sorunu halletmek için çok sık git gel yapabilirsiniz ama bunu halledeceksiniz. Ya da imza konularından dolayı e, gideceğiniz yerler olabilir. Bayraklı yerler gözüküyor çünkü. Evet, bir asker var burada. Asker sevdiğiniz mi var? Çocuğunuz mu var? Ee, böyle bir konuşma yapacaksınız. Çok duygulanacaksınız. Ya da e, eğer ki iletişim kuramadıysanız bir e, iletişim kuracaksınız. Burada bir paylaşım, bir böyle asker ama çıkıyor arkadaşlar. Ya sevdiğiniz var ya çocuğunuz var ya da yakınınız diyelim.
Ya gitmeyle alakalı bir şey düşünüyorsunuz onu görmek için ya da bir iletişim, bir paylaşım, bir şeyler olacak yani hayırlı durum diyor bakım. Evet canlarım, ameliyat olacak birisi var. Randevu alınmış olabilir, günü belirlenmiş olabilir ya da bu dönemde bu durum olabilir arkadaşlar. Yani ameliyat olabilir. Fakat bu kişi çok e, ihmal etmiş kendisini ya da tekrarlayan bir sorunu var arkadaşlar ama düzelecek. Bu ameliyattan sonra daha iyi olacak. Daha böyle e, dikkat edecek kendine. E, ayrıyeten gözle alakalı problemler yaşayanlar var. Yakın mı göremiyorsunuz, uzağı mı, miyon, miyop yani e, bir konu var burada. Bunu halletmek adına git gel yapabilirsiniz çok sık hastaneye. Ve arkadaşlar çok aşırı nazar var üzerinizde ve bunun ağırlığını çok hissediyorsunuz. İnanın şu an bakım yaparken, bunu konuşurken bile böyle bir ağırlık çöktü. Ee, önleyici şeyler yapın kendinize. Nazar duası okuyarak gününüze başlayın ya da bir şeyler takın üstünüze arkadaşlar. Bu size iyi gelsin ve bolca yürüyüş yapın. Yürüyüş size tavsiye ediliyor bu dönemde, bilmiyorum. Açık alan size çok iyi gelebilir. Enerjinizi yükseltmek adına mı? Auranız çok yüksek ama. Her ortamda dikkat çekiyorsunuz, beğeniliyorsunuz. Burada da nazara göze çok geldiğinizden dolayı bunlar da size öneriliyor olabilir. Evet canlarım. Arkadaşlar gözyaşı çabuk mu yapıyorsunuz? Çok mu duygusalsınız? Bir anda gözyaşı dökebilirsiniz. Bir de sevinçten dolayı da gözyaşı dökenleriniz olacak. Duygusallaşıp. Yani çocuğunuz sizi duygulandırabilir, gururlandırabilir. Ee, bir sevinçten dolayı bir gözyaşı yapanlarınız da olabilir. Fakat iki kişi arasında kalanlarınız var. Tercih yapmanız gerekecek arkadaşlar. Bu durum size karma yaratıyor. Hayatınızda birisi varken birisiyle mi oldunuz ya da konuştunuz, sohbet mi ettiniz? Bu olayı bu insan duydu mu? Duyabilir ya da bir uyarı var. Ee, bu durumda olanlar için biraz dikkat edin arkadaşlar. Hani her şey düzelirken ya da bu insanla küstünüz, barışacaksınız ya da bu olay mı duyulacak? Biraz dikkat edin bu konulara, olur mu canlarım? Hepinize uymayabilir bu dediğim. Uyanları kabul edin lütfen. Büyük bir balık var. Balık o kadar güzel ki, o kadar. Ee, yani böyle böyle berrak bir suya doğru dalıyor gibi arkadaşlar. Böyle bir bolluğa, berekete doğru. Yani sizin sıkıntınız varsa maddi konularda ya da bir borcunuz e, varsa bunlar bu ay içerisinde biraz hafifleyeceksiniz sanki arkadaşlar. Biraz bunları halledecek gibi duruyorsunuz.
Ama bir yere borç vermişsiniz de sanki bu da bunu da alamamışsınız. Bir sıkıntınız var. E, istiyorsunuz ya da sizden mi isteniliyor? Siz mi borç almışsınız? Bir sıkıntı var ama bunu da halledeceksiniz. Bir, birinden destek alarak e, bunun çabasına gireceksiniz ve bunu halledeceksiniz. Evet canlarım, çok bereketli bir aydan geçeceksiniz ve sırtınızı döndüğünüz insanlarla ya da kimlerle kırgınlıklarınız varsa yüzleşeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bu sevdiğiniz aklınızdaki kişi olabilir, eşiniz olabilir. Bir yüzleşmeler olacak arkadaşlar bu dönemde. Evet, kırgınlıklar, kalp kırgınlığı çok çıkıyor içinize attıklarınız ve bir hamile. Ee, arkadaşlar bu kişinin son ayları olabilir. Daha çok dikkat etmesi gerekiyor sanki. Burada bir çocuk e, sevinci yaşanacak. Son aylarında birisi var sanki. Ee, ve bu haneye müjde getirecek ve bereket getirecek bu çocukla alakalı durumlar. Hayırlısı olsun. Hayırlı evlat olsun arkadaşlar. Ee, uyku düzeninizde bir sorunlar olabilir. Zor uyuyabilirsiniz. Biraz bu da baş ağrısı yapabilir size. Ama burada bir güç, güç gösterisi yapacak bir insan var. Bunu kıskançlıkla yapacak. Bu iş ortamınızda. Bu kişiye böyle karşılıklı şeye girmeyin arkadaşlar. Savaşa girmeyin. Bu kişi etrafındakiler hep biliyor böyle bir karakter olduğunu. O yüzden kendinizi hiç onun şeyine koymayın. Ee, siz yapılması gerekeni yapın ya da uslubunuza dikkat ederek cevap verin. İnanın ki böyle daha çok öne çıkacaksınız. Onun gibi olmayın yani. Birisi size böyle bir üstünlük taslayabilir ya da bir lafla sizi kırmak isteyebilir. Sakın tepki vermeyin. Evet, bu sizi daha da çok yüceltecek. Bu kişinin bu yapısı var demek ki. Bunu da herkes biliyor çevreden. Evet, sakın arkadaşlar dikkatli olun. Ee, bir boş arazi var burada. Burayla alakalı bir düşünceniz varsa yaptırmak ya da satmak gibi bunlar da bu ayda e, gündeme gelecek ve kararlar verilecek diyor bakın. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, e, videomuz bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.